Hakkın aşısından kaçma. Kaçma ki böyle işte şeytanın oyuncağı olursun. Türlü türlü aşılar olursun. Bir işe de yaramaz. Yarasın diye ümit edersin. Kimisini öldürür, kimisini felç eder. Kimisini kaldırır. Neticesi belli değil, yapanı belli değil, üreteni belli değil. Ne için üretilmiş o da belli değil. Bunlara gidiyorsun belki bir ümit seni korur diye. Bir takım hastalıklardan. Ama hakkın aşısı yapan belli. Yaratan belli. Getiren belli. Yaratan Allah. Getiren Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Aşıyı sana takdim eden Efendimizin halifeleri. Neyine şüphe ediyorsun? Neyine geri kaçıyorsun? Bak işte ey mümin, kendine bak da bir düşün. Nereye gidiyorsun? Nereye dalıyorsun? Şeytana neden oyuncak oluyorsun? Olma. Allah'ın has kulu ol. Celle Celaluhu. Zikir ehliyle ol. Zikir meclisinde ol. O kafanın dikine gittiğin yerler var ya, hepsinde batacaksın. Çünkü kafasının dikine giden insan kibir ile gider. Kibirle yol alan insan batmaya mahkumdur. Tevazudur kulu şahlandıran, Allah'a yakın eden, Allah ile eden. Biz mütevazi olalım inşallah. Rabbimizin alçak gönüllü kulları olalım. Kimseyi aşağılamayalım. Allah'ın öğrettiğini söyleyelim. Nasihat verelim. Susmayalım. Bu dersler çok önemlidir. Hakkı söylerken utanma. Batılı söylerken utan. Boş konuşurken utan. Efendimiz öyle buyurdu çünkü sallallahu aleyhi ve sellem. Man kana yu'minu billahi vel yevmil ahir felyekul hayran ev liyeskut. Allah'a ve ahiret gününe iman eden insanlar hayır söylesin ya da sussun. Söyleyeceğin sözde hayır var mı? Yok. Sus o zaman. Ama biz tam tersini yapıyoruz. Hayırsız sözleri konuşuyoruz. Maçtan konuşmaya hepsini konuşuyor. Programdan konuşmaya hepsini konuşuyor. Hepsini ezberlemiş yani. Ne program bu? Azize Esra Erol, Azize Müge Anlı, artık öyle olacaklar bunlar yakında. Heykelleri dikilecek. <laughs> Öyle seviyorlar insanlar. Azize olmuş insanların gözlerinde yani bunlar. Oo, çok dürüst, çok iyilik sever. Allah'ın kanunlarını kabul eder mi? İşine geldiğini eder, işine gelmediğini etmez. Şeytan da öyleydi zaten. Öyle değil mi? Şeytanın girihu da grubu da öyleydi zaten.
Allah'ın emri olacak, kabul etmeyeceksin. Allahu Ekber. Sen nasıl bir kulsun yani? Sen Allah'ın kulu değil misin? Allah'ın mülkünde değil misin? Ney seni kibirlendirdi? Cebimde param var. Başka? Bir de şöhretim var. Cebinde param var diyorsun ya. Karun kadar var mı? Allahu Teala nasıl anlatıyor Karun'u? Ma inne mafatihahu letenu'u bil usbeti ulil kuvve. Karun'un hazine odalarının anahtarlarını taşıyan sandığı bir büyük cemaat taşıyabiliyordu. Düşün. Anahtarlar bunlar sadece. Mal ile mi kibirlendin? Karun'a bak. Şöhretle sözün geçiyor diye seni çok dinliyorlar diye mi kibirlendin? Nemrut'a bak. Bir sivrisinek. Bu kadar. Hani güzelliğinle mi kibirlendin? Mevlana Hazretleri'nin dediği gibi bir sivilce ya. Her şeyi bitirir. Gücünle mi kibirlendin? Bir virüs. Gözünle bile göremediğin virüs. Her şeyi bitirir. Onun için kibirlenme. Dik kafalı olma. Ben bilirim deme. Allah bilir de. Allah ve Resulü bilir. Ben onlara tabi olurum. Onlardan öğrenirim. Efendimizin hadisi dediği zaman saygıyla dinlerim, edeple dinlerim. Kulak veririm. Can kulağımı veririm. Bilirim ki orada bereket var. Bana şifa var, deva var. Efendimizin muhabbeti kalbime düşerse daha korku yok. Daha hüzün yok. Bunu bilirim. Efendimiz'den uzaklaştığım her an bedbahtlığa doğru yürüdüğümü bilirim. Bilirim.